Bir bayramlaşırlar herhalde canım.
Vallahi annemler annemlerle hayatta konuşmazlar. O çimen yedirme işi ağır oldu. Bir de ben bayağı bir kase falan yedim yani.
Liftir ama öyle bak yine de yani. Ne yapacağız?
Kurban kestik demin. Ben bizimkileri ikna edersem kavurma göndermeye, hani komşu sonuçta adettir.
Ha, annem kavurma yemez ki.
Oldu istersen karides kokteyl yollayalım Kurban Bayramı'na Deniz. Vallahi artık annemden güzel bir hareket bekliyorum yani ona göre.
Tamam ya gerilmeyelim, halledeceğiz, barıştıracağız. Bence harika zamanlama. İşte bir bayramlaşsınlar. Tamam, bayramdan sonra annemler gidiyor zaten.
E hani geri verecektin oğlum parayı?
Yok, şöyle oldu. Harcadım.
Aa.
İki yüz lirayı, iki saat. O parayla bir ay geçinen aileler var evladım.
Nerede? Ya Cihangir'de değil herhalde. Bir pizza elli kağıt burada, pardon.
Sadaka verircesine, bağış yaparcasına, ezercesine iki yüz lira. Hadsizler.
Ya anne bir para verdiler, kabahat oldu yani ya.
Belki böyle akıllarınca bir nezaket yaptılarsa onlar da. Aslında anneciğim ya çok iyi insanlar. Yani böyle özünde temiz kişiler. Biz de çiçek miçek bir jest mi yapsak, ne yapsak?
Jest deyince ha arkadaşlarımdan senin için randevu aldım. Yarın iş görüşmelerim var Bora.
Ne? İş mi? <laughs> Baba!
İş deyince niye aklına ilk ben geliyorum evladım?
Oysa en son senin gelmen lazım değil mi Timoş'cum?
Baba, bu kapitalist dünyada, bu emek sömürücü düzenin, bu çarkın bir dişlisi mi olayım ben? Bunu mu istiyorsunuz?
Ay evet, hem de yıllardır.
Ya anne yarın bayram, ne iş görüşmesi ya?
Arkadaşlar sağ olsunlar vakit ayıracaklar. Aa oğlum. Kışiko, şu yandakilerin genç bir torunu vardı değil mi? Böyle yamuk yampildek yürüyen.
Orçun tabir ettiğimiz.
Hah, çağır o çocuğu. Timur'la elimizi öpsün. iki yüz lira harçlık vereceğim.
Kaç?
Orçun, <laughs> Orçun o kadar etmez ya.
Ne diyorsam onu yapın. Çağırın şu çocuğu. iki yüz lira vereceğim. Kana kan, dişe diş.
Anne, değil iki yüz lira hiç yüz vermesen. Çünkü astarını isteyecek bir tiptir o.
Deniz. Çağır şu çocuğu.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.